bin dokuz yüz altmış bir yılında UNESCO tarafından kurulan Uluslararası Tiyatrolar Birliği yirmi yedi Mart'ı Dünya Tiyatro Günü ilan etti. Bu çerçevede de yirmi yedi Mart dünya çapında tiyatro severler tarafından Dünya Tiyatro Günü olarak kutlanmaya başlandı. Türkiye'de ise ilk tiyatroyla Batı modelinde tiyatroyla azınlıkların sunduğu gösteriler sayesinde tanıştı. bin sekiz yüz altmış yılında inşa edilen Gedikpaşa Tiyatrosu, Türkiye'deki çağdaş tiyatro için bir milat kabul ediliyor. Bu evrensel gün kırk yıldan beri ülkemizde de kutlanıyor. Ancak Kıbrıs Türk Tiyatro Hareketi bu tarihle sınırlı değil. Kıbrıs Türk toplumu birçok sanat dalına yabancı olduğu yüzyılın başında tiyatroyla tanıştı. Yani Kıbrıs Türk Tiyatrosu yaklaşık bir asırlık bir tarihe sahip. Tarihi savaşlarla, çatışmalarla, tecrit dönemleriyle dolu Kıbrıs Türk halkı için tiyatro her dönem kendini ifade şekli oldu. Kıbrıs Türk Tiyatrosu'nun dünden bugünlere taşınmasında okulların ve spor kulüplerinin de çok büyük rolü oldu. Ve bugün bir asırlık geçmişe sahip Kıbrıs Türk Tiyatrosu bugün daha çağdaş olanaklara sahip ama yığınla da sorunla boğuşuyor. En önemli sorunlarsa kadro ve salon sıkıntısı. Dünya Tiyatro Günü'nü bu yılda salonsuz karşılayan Devlet Tiyatrosu'nun yanan sahnesinin yeniden hayat bulması için düğmeye basılmış durumda. Tiyatro salonunun ikinci etap projesi için bütçede gerekli kaynak ayrılırken kısa süre içerisinde ihaleye çıkılması hedefleniyor. Bu arada gün dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bazı tiyatro oyunları gün boyunca ücretsiz sahnelendi.